Toprağı fazla işlemiyorlar. Mesela bu zeytinlik Ege'de olsa biz buraya neler dikeriz neler. Ispanağından tut, enginarından tut, ne bileyim işlerle uğraştıkları için işlemiyorlar. Ee, ya da işleyen kişi yok. Çünkü nüfus yaşlanıyor. O sebeple böyle doğal güzellikler görebiliyoruz. Adeta peri tozu gibi çiçekler ekilmiş. Kızım gel anneciğim, aferin sana. Çiçekler ekilmiş, pırıl pırıl, tertemiz kara hindiba kökü çok değerli, ilaç yapılıyor. Kökünden yaprağına, çiçeğine, her şeyine çok faydalı. Çiçeklerinden de reçel yapılıyor. Arılar vızır vızır dolaşıyor. Al işte organik gıda. Ayak değmemiş, el değmemiş bir yer. Ben de girmiyorum şimdi. Çok güzel çünkü bunların tohumları dökülsün ve doğaya kaynasın istiyorum. Harika güzellikler. Şimdi böyle yerlerde çok dolaşmamak lazım. Çünkü genç fidanlar oluyor. Yeni dikilmiş olanlar. İşte mesela yeni dikmişler onu. Zeytin hasadı yapıldıktan sonra budamalar yapıldı ve çalılar bu şekilde. E, tabii ki bu çalıların burada durmaması gerekiyor. Tabii ziraat mühendisliği bizim çok üstümüzde. Onun için dört yıl okumak gerekiyor. Bizimkisi böyle kurs babında bir şeydi. Gençlerin sınıfta eğlenerek vakit geçirdikleri apartman yüksekokuluydu. Ama ben yine de mutluyum öğrendiklerimden. Öğrenmeye de devam ediyorum. Araştırıyorum. Otlar böyle bırakılmamalı. Şimdi köylüler ne yapıyor? Kolay olanı yapıyorlar. Tutuyorlar, yakıyorlar. Eğer hastalık, virüs, mantar varsa yakılabilir. Ama yoksa kompost yapılması lazım. Çünkü bitkilerimiz, onları değerlendirmek lazım.